Yeni B M W iki yirmi Gran Coupe sportif şıklık ile aerodinamiği mükemmel bir uyum içinde sunuyor. Ön tasarımı yeni nesil B M W böbrek ızgaraları, dikey ve yatay çıtalarla sportif vurgular içeriyor. dört segmentli L E D gündüz farları ve adaptif L E D farlar keskin bir görünüm sağlarken gece sürüşlerinde üstün görüş sunuyor. Yan profilinde kupe formlu eğimli tavan çizgisi ve on dokuz inçe kadar ulaşan jant seçenekleri otomobilin atletik duruşunu güçlendiriyor. Model numarası vurgusu ile Hofmeister kıvrımı tasarıma karakteristik bir B M W dokunuşu katarken gizlenmiş egzoz çıkışları ve yeniden tasarlanan L E D stop lambaları modern ve şık bir görünüm sağlayarak modele çarpıcı bir estetik katıyor. Yeni B M W iki yirmi Gran Coupe'nin iç mekanında ise B M W kavisli ekran ile birleştirilen B M W İşletim Sistemi dokuz teknolojiyi zarif bir tasarımla buluşturuyor. Modern dokunuşlarla yenilenen vites seçici, kontrol paneli ve klima menfez tasarımı şık bir görünüm sunarken spor ön koltuklar dinamik sürüş hissini güçlendiriyor.